Trigonometri bir. Kolaydan zora konu özeti ve soru çözümü. Yönlü açılarla başlayalım. Bir açının yönü olur mu? Evet, olur. Negatif yön ve pozitif yön olmak üzere iki tane yönden bahsedebiliriz açılarla ilgili olarak. Negatif yön saatin dönme yönüdür. Pozitif yön ise saatin dönme yönünün tersidir. Nasıl oluyor arkadaşlar? Bakın şöyle izah edelim. Bir açının iki tane kolu vardır. Mesela burada A O B açısının O A ve O B şeklinde iki tane kolu vardır. Eğer burada O A başlangıç kenarı yani sabit, O B de bitim kenarı yani hareket eden kena-, e, kol ise açı saat yönünde hareket etmiştir. Saatin dönme yönünde hareket etmiştir. Dolayısıyla bu negatif yönlü bir açı oluşturuyor. Eğer burada O B kenarı başlangıç yani sabit kenar, O, O A kenarı da bitim kenarı yani hareket eden kenar ise böyle bir, e, şu yönde saat yönünün tersi yönünde bir hareket olmuştur. O zaman oluşan açı pozitif yönlü bir açıdır. Birim çember merkezi orijin, yarıçapı bir birim olan çemberdir. Burada gördüğünüz gibi, e, birim çemberi çizmiş durumdayız. Ve birim çemberin denklemi de arkadaşlar x kare artı y kare eşit birdir. Kolay bir soru. Birim çember üzerinde apsisi ordinatının üç katı olan noktaları bulunuz diyor. Şimdi burada P noktası birim çember üzerinde bir nokta olsun. E, bu noktanın apsisi ordinatının üç katıysa mesela ordinatına x dersem apsisi üç x olacak. E, bu nokta birim çember üzerinde ise o halde bu x kare artı y kare eşit biri sağlar. E, x yerine x, y yerine e, gene x yazarsak bu durumda ne olur? üç x'in karesi artı x'in karesi eşit bir elde ederiz. Buradan dokuz x kare artı x kare eşit bir, yani on x kare eşittir bir olur. Her iki tarafı ona böldüğümüzde x kare eşittir bir bölü on elde edilir. E, kare kökünü aldığımızda da arkadaşlar x eşit artı eksi bir bölü kök on elde edilir. Dolayısıyla e, P noktası e, x yerine bir bölü kök on yazılırsa üç bölü kök on virgül bir bölü kök on olur. Eğer e, eksi bir bölü kök on yazılırsa P noktası eksi üç bölü kök on virgül eksi bir bölü kök on elde edilir. Açı ölçü birimlerinin birbirine dönüştürülmesi. Trigonometride arkadaşlar kullanacağımız iki çeşit açı vardır. Birisi derece, birisi radyandır. Bunların birbirine dönüşümünü de bu eşitlik sağlıyor arkadaşlar. Yani derece bölü yüz seksen eşit radyan bölü pi. Mesela kolay bir soru. Ölçüsü doksan derece olan açının radyan cinsinden değerini bulunuz diyor. Formülümüz neydi? Derece bölü yüz seksen eşittir radyan bölü pi. Burada arkadaşlar derece yerine yüz doksan yazarsak doksan bölü yüz seksen eşittir radyan bölü pi olacaktır. Ee, sadeleştiriyorum burada. bir, iki oluyor. İçler dışlar çarpımı yaptığımda iki R eşit pi olur. Dolayısıyla her iki tarafı ikiye böldüğümde R eşit pi bölü iki olur. Bu ne anlama geliyor arkadaşlar? doksan derecelik açının radyan cinsinden eşiti pi bölü ikidir.
Kolay bir soru daha. Ölçüsü beş pi bölü on iki radyan olan açının derece cinsinden eşitini bulun diyor. Şimdi bunu iki şekilde çözebiliriz. Ee, birinci çözümümüz şudur arkadaşlar. Pi radyan yüz seksen dereceye eşittir. Bunu ezbere e, bilelim arkadaşlar. Pi radyan yüz seksen derecedir. Dolayısıyla radyan cinsinden verilmiş bir açıda pi yerine yüz seksen derece yazdığımızda e, dereceye çevirmiş oluyoruz. Dolayısıyla burada beş bölü on iki çarpı yüz seksen diyeceğiz. Çünkü pi yerine ne yazdık? yüz seksen yazdık. on iki ile yüz sekseni sadeleştirirsem on beş olur. beş ile on beşin çarpımı da yetmiş beş oluyor. Yani yetmiş beş derece oluyor. İkinci çözümümüzde e, formüldü. Derece bölü yüz seksen eşittir radyan bölü pi oluyordu. Burada radyan yerine arkadaşlar, radyan yerine beş pi bölü on iki yazdığımızda derece bölü yüz seksen eşittir beş pi bölü on iki bölü pi olacaktır. E, sonrasında arkadaşlar e, şu sağ tarafı düzenlersek derece bölü yüz seksen eşittir beş pi bölü on ikiyi aynen yazıyoruz. Diğerini de ters çevirip şey yapıyoruz. Yani bir bölü pi oluyor. Bakın pi'ler sadeleşiyor ve burada içler dışlar çarpımı yaptığımızda gene dereceyi yetmiş beş derece olarak bulacağız. İşlem kısmını rahatlıkla yapabiliriz arkadaşlar. Ve çok önemli bir not. Ee, arkadaşlar bir derece altmış dakikaya eşittir. bir dakika altmış saniye eşittir. Dolayısıyla bir derece ne olur? altmış çarpı altmıştan üç bin altı yüz saniyeye eşit olur. Bunu e, sembolle ifade edecek olursak bu dereceydi. Bu dakika sembolüydü arkadaşlar. bir derece altmış dakika böyle gösterilir. bir dakika altmış saniye de böyle gösterilir arkadaşlar. Dolayısıyla bir derece e, üç bin altı yüz saniyeyi de şöyle gösteririz. bir derece eşittir üç bin altı yüz saniye. Orta zorlukta bir soru. otuz altı bin yüz elli üç saniyelik açı kaç derece, kaç dakika ve kaç saniyedir? Bunu ne yapıyoruz? Şu bilgiyle çözüyoruz. bir derece üç bin altı yüz saniye değil miydi arkadaşlar? Evet. O halde ben e, otuz altı bin yüz elli üç saniyeyi e, üç yüz alt-, üç bin altı yüz saniyeye bölersem e, kaç dereceden oluştuğunu bulurum. Burada bir defa var dersem burası e, üç bin altı yüz olacak. Sadeleştirdiğimde e, burası ne oluyor? on beş oluyor. üçü de indirdiğimde e, buraya bir sıfır koymak durumunda kalıyorum. Yani on derece e, ve yüz elli üç saniye artıyor. Şimdi yüz elli üç saniyeyi de e, dakikaya çevireceğim. Bunun için de bir dakika altmış saniye bilgisini kullanacağım arkadaşlar. Yani bunu altmış saniyeye böldüğümde kaç dakikadan ibaret olduğunu buluyorum. İki defa vardır. yüz yirmi saniye oluyor. Bunu da çıkarttığımda otuz üç saniye artıyor. Yani iki dakika e, elde ediyoruz burada. iki dakika ve artan da otuz üç saniyedir. Dolayısıyla otuz altı bin yüz elli üç saniyeyi e, on derece iki dakika ve otuz üç saniyeden ibarettir diyebiliyoruz.
Evet, bu da zor sayılabilecek bir soru. Bir A B C üçgeninde A açısını ve B açısını vermiş. C açısının ölçüsünü derece, dakika ve saniye cinsinden soruyor. Üçgende biliyoruz ki iç açılar toplamı yüz seksen derecedir. Yani A artı B artı C açılarının toplamı yüz seksen derecedir. O halde ben e, A ile B'yi toplayıp yüz seksenden çıkartırsam C açısını bulacağım. Önce A açısıyla B açısını toplayalım. A açısı otuz sekiz derece, on beş dakika ve elli iki saniyeydi. B açısı da altmış iki derece, kırk sekiz dakika ve yirmi altı saniyeden oluşuyor. Bunları topladığımızda arkadaşlar bakın taraf tarafa topladığımda burası yetmiş sekiz saniye oluyor. Burası altmış üç dakika oluyor ve burası da yüz derece oluyor. Şimdi altmış saniye bir dakika, bir dakikaydı. Dolayısıyla ben buradan altmış saniyeyi bu tarafa bir dakika olarak atarsam burası altmış dört dakika olacak. Ve burası da o zaman on sekiz saniye olarak artacak. yüz derece altmış dört dakika, altmış, altmış dakika bir dereceydi. Dolayısıyla ben buradan buraya bir derece verdiğim zaman burası yüz bir derece oluyor. Buraya da dört dakika kalıyor ve on sekiz saniye oluyor. Şimdi arkadaşlar yüz seksen dereceden e, yüz bir derece dört dakika ve on sekiz saniyeyi çıkartırsam C açısını bulmuş olacağım. Burada arkadaşlar burası sıfır, sıfır dakikadır. Burası da sıfır, sıfır saniyedir. Öncelikle buradan bir dereceyi bu tarafa atıyorum. bir dereceyi buraya attığımda burada yüz yetmiş dokuz derece kalacak. Burası da altmış dakikadır. Dolayısıyla burada da altmış dakikanın bir dakikasını buraya atarsam burası altmış saniye olacak. O halde burası da elli dokuz dakika olacak. Yani yüz yetmiş dokuz derece elli dokuz dakika ve altmış saniye oluyor üst taraf. Alt taraf gene yüz bir derece dört dakika ve on sekiz saniye oluyor. Şimdi çıkartma işlemini yaptığımda altmıştan on sekiz çıkartırsam kırk iki saniye oluyor. elli dokuzdan dört dakikayı çıkartırsam elli beş dakika oluyor. Burası da arkadaşlar yetmiş sekiz derece oluyor. İşte bu da C açısını veriyor bize. Ve açıların en önemli kısmı, yani trigonometride açı kavramının en önemli kısmı esas ölçüdür. Esas ölçü derece cinsinden bakıldığında sıfır derece ile üç yüz altmış derece arasında olmalı. Radyan cinsinden bakıldığında da sıfır ile iki pi arasında olmalıdır. Biliyoruz ki e, pi yüz seksen ise iki pi üç yüz altmış oluyor. Yani sıfır ile iki pi arasında olacaktır. Şimdi burada e, biliyoruz ki burası sıfır derece, burası doksan derece, burası yüz seksen derece, burası iki yüz yetmiş derece ve burası da üç yüz altmış derece oluyor. Şimdi ben burada diyelim ki otuz derecelik bir açı aldım.
otuz derecelik açının bitim kenarı birim çemberi A noktasında kessin. Bakın otuz derece bir esas ölçüdür değil mi? Evet. Ben burada e, tam bir tur attığımda, yani şu yönde bunu kırmızı renkle göstereyim. Bakın tam bir tur attığımda gene A noktasına gelmiyor muyum? Geliyorum. Ta-, peki tam bir tur attığımda açı neyi gösterecek? üç, e, otuz dereceye üç yüz altmış derece ekliyoruz. üç yüz doksan derece olmuş olacak. Ama gene neyi gösteriyor bu? A noktasını gösteriyor. Bakın otuz derece de A noktasını gösteriyordu. üç yüz doksan derece de A noktasını gösteriyor. Bakın ben burada bir tur daha atarsam, yani üç yüz altmış derece daha eklersem burası yedi yüz elli derece olacaktır. E, gene A noktasını gösterecek. Yani otuz dereceye ne yapmış oluyorum? iki tane üç yüz altmış eklemiş oluyorum. Gene A noktasına gelmiş olacak ama açı ne oldu? yedi yüz elli derece oldu. yedi yüz elli derece ile otuz derecenin gösterdiği yer aslında aynıdır. Ee, çok önemli bir kural arkadaşlar bu. Derece cinsinden verilen açı üç yüz altmış dereceden büyük ya da sıfır dereceden küçük ise üç yüz altmışa bölünür. Elde edilen kalan esas ölçüyü verir. Evet, kolay bir soru. Ölçüsü dört bin iki yüz kırk üç derece olan açının esas ölçüsü kaç derecedir diyor. Demin verdiğim önemli kuralda ne diyordu? Ee, ölçüsü üç yüz altmış dereceden büyük olan, e, açının esas ölçüsünü bulmak için üç yüz altmışa bölüyoruz. Kalan esas ölçüyü verecek. Dolayısıyla burada dört bin iki yüz kırk üç dereceyi üç yüz altmışa bölüyoruz arkadaşlar. E, bir kere vardır. üç yüz altmış oluyor burası. E, dört, altı, sıfır, e, üçü aşağı indiriyorum. Dolayısıyla altı yüz kırk üçte kaç defa vardır bu üç yüz altmış? Bir defa vardır gene. E, burası üç yüz altmış oluyor. Çıkarttığımızda arkadaşlar üç, e, sekiz, e, beşten üç çıktı iki. iki yüz seksen üç derece oluyor. Bu kalan arkadaşlar, kalan neyi verir bize? Esas ölçüyü verir. Zaten hatırlayın, e, esas ölçü sıfır derece ile üç yüz altmış derece arasında olmalıydı. Bu da zaten o aralıktadır. Yine orta bir soru. Ölçüsü eksi bin yedi yüz altmış derece olan açının esas ölçüsünü soruyor. Ee, gene o önemli not kısmında vurguladığımız şöyle bir e, kural vardı. Eğer açının ölçüsü sıfır dereceden küçükse de üç yüz altmışa bölünür. Gördüğünüz gibi bu üç, e, sıfır dereceden küçük olduğu için e, eksi bin yedi yüz altmışı ne yapacağım? üç yüz altmışa böleceğim. Şimdi burada bu bölüm kısmına yazacağım sayı negatif bir sayı olmalı. Çünkü böldüğüm sayı negatif. Ee, burada mesela kaç defa vardır? Eksi bin yedi yüz altmışın içerisinde üç yüz altmış kaç defa vardır? Eğer eksi dört defa var dersem burası eksi bin dört yüz kırk olur. E, eksi bin dört yüz kırk eksi bin yedi yüz altmıştan daha büyük. Daha büyükse e, e, eksi bin yedi yüz altmış, e, eksi bin yedi yüz altmışın içerisinde eksi bin yedi yüz kırk olamaz. E, daha küçük bir şey elde etmemiz gerekiyor. O halde ne yapıyoruz? Burayı siliyoruz. Tekrar bakıyoruz.
beş defa, eksi beş defa var dersek eksi bin sekiz yüz olur. He, bakın eksi bin, eksi bin sekiz yüz eksi bin yedi yüz altmıştan daha küçük. Dolayısıyla bu mümkündür. Zaten bölme işleminde e, burada elde ettiğimiz sayı e, bölünen sayıdan daha küçük olmalı. Mesela pozitif sayı e, örneğini düşünelim. Örnek verelim. beşi ikiye bölüyoruz. E, beşte iki kaç defa vardır? iki kere vardır. iki kere iki dört. Ne oluyor? bir. Yani buradaki sayı, bakın buradaki sayı buradaki sayıdan daha küçük olmalı. E, şöyle diyebilir miydik? Mesela beşi ikiye böldünüz. üç defa var. üç kere iki altı. E, böyle bir şey olabilir mi? Olmaz. Çünkü bu sayı bu sayıdan daha küçük olmalı. Bu olmaz. Burada da o hesap. Yani eksi beş defa var dersek burası eksi bin sekiz yüz olur. Eksi bin sekiz yüz eksi bin yedi yüz altmıştan daha küçüktür. E, çıkartma işlemi yaptığımızda ne oluyor? Çıkarttığımızda burası artı olacak artık. E, ve ne oluyor? kırk derece kalıyor. Bu da neyi veriyor arkadaşlar? Esas ölçüyü veriyor. Gene çok önemli bir kural. Radyan cinsinden verilen açı iki pi'den büyük ya da sıfırdan küçük ise verilen, verilen açının payı paydasının iki katına bölünür. Evet, burası çok önemli. Verilen açının payı paydasının iki katına bölünür. Elde edilen kalanı pay olarak, ilk paydayı da payda olarak alırsak esas ölçüyü bulmuş oluyoruz. Şimdi biraz önceki kuralı kolay bir soru üzerine uygulayalım. Burada otuz beş, otuz beş pi bölü dört iki pi'den büyüktür. Dolayısıyla kurala göre payı paydanın iki katına bölüyoruz. Yani otuz beşi paydanın iki katı sekize bölüyoruz. Kaç defa vardır? dört defa vardır diyebiliriz. otuz iki oluyor. Kalan nedir burada? Kalan üçtür. He, kalanı paya yazıyoruz ama pi'li olarak, yani üç pi. Ee, ilk, ilk paydayı da payda olarak yazıyoruz. İşte elde ettiğimiz bu nedir? Esas ölçüdür. Orta bir soru. Eksi kırk bir pi bölü beş radyanlık açının ölçüsü kaç derecedir? Ee, o biraz önce vurguladığımız not kısmında ne diyordu? iki pi'den büyük ya da sıfırdan küçükse diyor. Evet, burada sıfırdan küçük olduğu için gene e, payı, yani eksi kırk biri paydanın iki katına böleceğiz. Yani ona böleceğiz. Neydi bu kuralımız? Burası eksi ise bölüm, e, bölümde eksi olmalıdır. E, buraya e, eksi beş desek e, eksi elli olur. E, eksi elli de eksi kırk birden küçüktür. O halde doğru yaptık. E, çıkartma işlemi yapacağımız için burası ne oluyor? Artı oluyor. E, artı elli eksi kırk bir de ne olur? dokuz olur. Bunu paya yazıyoruz. Ama pi'li olarak, yani dokuz pi. Paydayı da aynen yazıyoruz. Bölü beş. İlk paydayı da aynen yazıyoruz. Bu işte arkadaşlar nedir? Esas ölçüdür.
Çok önemli bir uyarı. iki pi'den büyük ve tam olan açıların esas ölçüsünü bulurken iki pi'nin tam katları eksiltilir. sıfır ile iki pi arası bir açı bulana kadar bu işlem yapılır. Evet, kolay bir soru. Bakın on yedi pi radyanlık açının esas ölçüsünü, bu, esas ölçüsünü bulunuz diyor. Şimdi ne diyordu? iki pi'den büyük tam e, açıların esas ölçüsünü bulmak için iki pi'nin katları çıkartılır. Yani sıfır iki pi arası bir sayı bulana kadar. O halde bakın yedi, on yedi pi'den ben e, iki pi'nin sekiz katı olan on altı pi'yi çıkartırsam bu gördüğünüz gibi iki pi'nin sekiz katıdır. Ne olur o zaman? Pi elde ederim. E bu da zaten arkadaşlar sıfır ile iki pi arasındadır. Dolayısıyla bu esas ölçü oluyor. Gene çok önemli bir uyarı. Sıfırdan küçük olan tam açıların esas ölçüsü bulunurken iki pi'nin katları eklenir. sıfır iki pi arası açı bulana kadar bu işleme de devam ediyoruz. Kolay bir soru. Eksi on yedi pi radyanlık açının esas ölçüsünü bulunun. Gördüğünüz gibi eksi on yedi pi sıfırdan küçük tam bir açıdır. Buna da ne yapacağız? E, iki pi'nin katlarını ekleyeceğiz. Mesela iki pi'nin sekiz katını eklersek olmaz. dokuz katını eklersek, yani on sekiz pi eklersek olur. Bu e, iki pi'nin dokuz katıdır. Ve gördüğünüz gibi ne elde ediyoruz? Pi elde ediyoruz. Bu da sıfır ile iki pi arasında olduğu için bu esas ölçü oluyor arkadaşlar. Evet, trigonometri ikiyi izlemeyi unutmayalım. Bunun dışında abone olmayı da unutmayalım. Facebook slash yapamazsan sor grubuna, bakın yapamazsan sor grubuna çözemediğiniz soruları gönderin. Hemen çözülsün. Bu arada Twitter slash Fırat Gezgin sayfamı da takip edebilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz beş beş yüz doksan otuz üç altmış bir'dir.